T F C C yani Triangular fibrokartilaj kompleks, el bileğimizde ön kol ve el koordinasyonunu, yük transferini ve özellikle dönme hareketlerini düzenleyen menisküs ve bağ kompleksidir. Düşme, ağırlık taşırken burkulma ve kavanoz kapağı açma gibi el bileğimizi zorlayıcı aktiviteler sırasında bu menisküs yapısında yırtık oluşabilir. Ayrıca el bileğine fazla yüklenme yaratan meslek gruplarında ve yoga, jimnastik, tenis, boks gibi sporlarla uğraşanlarda sık görülür. Bulgu olarak sıklıkla anahtar çevirme, çaydanlık taşıma, kapı açma gibi ele yüklenilirken dış tarafa döndürme hareketi yapılan durumlarda barizleşen bir ağrı şikayeti vardır. Ağrının yanında şişlik, hareket kısıtlığı ve beklenmedik seslere de rastlanılabilir. Teşhis için M R ve X-ray gibi görüntüleme yöntemleri kullanılır. Bunlarla beraber fizik muayene sırasında T F C C kompresyon testi uygulanır. Test için ağrıyan bilek alttan sabitlenirken diğer eliyle hastanın eli kavranır. Bu pozisyondan sonra el serçe parmak tarafından bükülürken yukarıdan baskı uygulandığında ağrı oluşuyorsa T F C C yırtığı düşünülebilir. Tedavi için ameliyat kararı öncesi hastalara bir süre fizik tedavi ve atelleme uygulanır. Atelleme ve fizik tedaviye rağmen şikayetlerin fazla olduğu ve hastanın el bileği ağrısının günlük hayatındaki fonksiyonları etkilediği durumlarda ise cerrahi tedavi seçilir. Ameliyat sırasında kamera sistem kullanılarak açık cerrahinin yaratacağı problemler önlenir. Küçük deliklerden girilip eklem görüntülenerek hasarlanan yapılar tespit edilir ve diğer deliklerden sokulan aletler vasıtasıyla yırtıklar temizlenebilir. Veya iyileşme potansiyeli olan dış kısımlardaki yırtıklara özel bir dikim işlemi yapılarak tedavi gerçekleştirilir. Kapalı kameralı yöntem ile tedavi seçeneği açık cerrahi yöntemlere göre çok daha az komplikasyon riski içerip başarılı ağrı sağaltımı oranı çok daha yüksek oranda gerçekleşmektedir.